Arkadaşlar, ben Budi. Bugün kardeşimin odasını yenileyeceğiz. Hadi o zaman geçelim. İşte geldi. Bu dağınıklık da ya. Karamel odayı ne kadar çok dağıtıyormuş, dağıtıyormuş meğersem. Neyse, önce şuraları toplayalım, sonra düzen, sonra güzelleştirmeye, yani yenilen, yenileştirmeye geçeriz. Hadi üç, iki, bir. İşte odayı topladım. Çok uğraştım gerçekten. Yaklaşık yarım saat sürmüştür. Budi abla? A, Karamel geldin. Gelmişsin. Evet de burası neden bu kadar boş? Sanırım düzenli demek istedin. Hayır hayır, oyuncaklarım nerede ya? Ha, e, odayı yenileyeceğiz de. Ha, tamam. Ben o zaman şu süsü bırakayım. Tamam, bırak. Ben de bur- buraya boşaltayım o sırada. Boşaltalım. Evet, boşalttık. Eski yatağı çok sertti. Onun için yumuşak bir yatak koyalım. Sanırım şuraya. Hmm, gerçekten yumuşağa benziyor. Hmm. Etkinlikleri içinse kardeşim çok et- etkinlik yapar. Söylemeyin. Etkinlikleri için de şuraya bir masa, şuraya bir masa bence güzel olur. Hadi yapalım. İşte bir masası vardı. Sandalyesi, sandalyesi yok. Hmm. Hmm. Artık var. Karamel, oturmak ister misin? Hı. Olur. Gideyim bari. Hmm, güzel olmuş. Her neyse. Ve oyuncakları. Bu arada söylemeyi unuttum. Bunlar da yine oyuncakları. Ablacım ablacım, ben buraya, buradaki masaya buraya koymak istemiyorum da. Çekebilir miyiz? Lütfen. Tabii ki de. Hemen çekelim o zaman. Vay canına, çok hızlısın. Ne sandın?
Oh, sonunda bitti. Oy, değil mi Karamel? Hayır, bir şey unuttum. Ne unuttum? Yine ne oldu? Tabii ki de olmazsa olmazım çilekli süt. Tabii ki de. Verir misin bana? Yani getirir misin? Aa, tabii ki de. Hemen getiriyorum. İşte afiyet olsun. Sağ sağ ol. Ben de, ben de mi çilekli süt içsem, ne yapayım ya? Ay, niye? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like'a basmayı unutmayın. Hoşça kalın.